Bugün sana içindeki titrek kıvılcımı nasıl sönmez bir ateşe dönüştüreceğini anlatacağım. Birçok insan hayatında küçük bir ışıkla yetinir, oysa senin ruhunda bir yangın potansiyeli var. Gece herkes uyurken senin içinde bir şey uyanık kalmalı. O şey seni sıradanlıktan çekip çıkaracak, seni farklı kılacak. Herkesin pes ettiği yerde sen inadına bir adım daha atacaksın. Başkaları yeter artık dediğinde sen daha yeni başlıyorum diyeceksin. Çünkü gerçek güç zorlukları yakıt olarak kullananlarda saklıdır. Her başarısızlık ateşine odun atar. Her eleştiri harlanmana sebep olur. Bekleme, kimsenin seni ateşlemesini umma. Kendi fırtınanı yarat. Unutma, kontrol sende. Ya kıvılcımın sönmesini izleyeceksin ya da kendi ellerinle dünyayı aydınlatan bir yangına dönüşeceksin. Bugün karar ver, içindeki ateşi büyütecek misin? Yoksa sıradanlığın karanlığında kaybolacak mısın? Seçimini yap ve harekete geç.